Merhabalar arkadaşlar. Ee, geçen hafta e, Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerini, özellikle bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dönemini e, anlattım. E, bu hafta ise bugünkü konumuz ise yine iki binden günümüze kadar olan bir dönemde e, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi en son ne dedik? E, on bir on iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Avrupa Konseyi'nin Helsinki zirvesinde e, Türkiye'ye adaylık statüsü tanındığını söyledik. Hemen ardından dört Temmuz iki bin tarihinde e, Avrupa Birliği Genel Sekreterliği e, Başbakanlığa bağlı olarak kuruldu Türkiye'de. Tekrar söylüyorum, dört Temmuz iki bin tarihinde e, Türkiye'de Avrupa Birliği Genel Sekreterliği Başbakanlığa bağlı olarak kuruldu. on üç Ekim iki bin tarihinde ise bir ilerleme raporu yayınlandı. Üçüncü ilerleme raporu yayınlandı. sekiz Mart iki bin bir tarihinde Avrupa Konseyi Türkiye ile katılım ortaklığına yer alan ilkeler, öncelikler, ara hedefler ve koşullarla ilişkin katılım ortaklığı belgesi yayımladı. Tekrar söylüyorum. sekiz Mart iki bin bir tarihinde Avrupa Konseyi Türkiye ile katılım ortaklığında yer alan ilkeler, öncelikler, ara hedefler ve e, koşullara ilişkin katılım ortaklığı belgesi yayınlandı. Hemen ardından on dokuz Mart iki bin bir tarihinde Avrupa Birliği müktesebatın e, üstlenilmesine ilişkin Türkiye Ulusal Program ve uygulanması, koordinasyonu ve izlenmesine dair bir ulusal program e, yayınladı. E, gerek katılım ortaklığı belgesi ve gerekse de ulusal program, her ikisi de yirmi dört Mart iki bin bir tarihinde yürürlüğe girdi. on üç Kasım iki bin bir tarihinde dördüncü ilerleme raporu yayınlandı. Hemen yirmi Kasım iki bin iki tarihinde de beşinci ilerleme raporu yayınlandı. on iki on üç Aralık iki bin iki tarihindeki Avrupa Konseyi Kopenhag zirvesinde Türkiye'nin Kopenhag siyasi kriterlerini karşıladığı kararı alması halinde müzakerelerin gecikmeden başlanacağı belirtildi arkadaşlar. Bunun üzerine on dokuz Nisan iki bin üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Avrupa Birliği Uyum Komisyonu kuruldu. on iki Haziran iki bin üç tarihinde Avrupa Konseyi Katılım Ortaklığı Belgesi yayımladı. yirmi dört Temmuz iki bin üç tarihinde Avrupa Birliği müktesebatının üstlenilmesine ilişkin Türkiye Ulusal Program yayımladı.
beş Kasım iki bin üç tarihinde altıncı ilerleme raporu yayınlandı. yirmi dört Nisan iki bin dört tarihinde ise Kıbrıs'ta önemli gelişmeler oldu. Biliyorsunuz Kıbrıs'ta referandum yapıldı. Kıbrıs Türk halkı Annan planını onaylarken Kıbrıs Rum halkı ise planı reddetti. Ee, ve altı Ekim iki bin dört tarihinde ilerleme raporu ve rapora bağlı tavsiye belgesi yayınlandı. Söz konusu belgede Avrupa Komisyonu Türkiye'nin siyasi kriterleri gerekli ölçüde karşıladığı belirterek birliğe katılım müzakerelerin başlatılması tavsiyesinde bulundu. Tekrar söylüyorum. altı Ekim iki bin dört tarihinde ilerleme raporu ve rapora bağlı tavsiye belgesi yayınlandı. Söz konusu bu belgede Avrupa Komisyonu Türkiye'nin siyasi kriterleri gerekli ölçüde karşıladığını belirtiyor ve Avrupa Birliği'ne katılım müzakerelerin başlatılması tavsiyesinde bulunuyor. Bunun üzerine on yedi Aralık iki bin dört tarihinde Avrupa Konseyi Brüksel Zirvesi'nde Türkiye'nin siyasi kriterleri yeterli ölçüde yerine getirdiği belirtildi ve katılım müzakerelerine üç Ekim iki bin beş tarihinde başlanması kararlaştırıldı. üç Haziran iki bin beşte Devlet Bakanı Ali Babacan Avrupa Birliği ile yapılacak tüm üyelik müzakerelerinde baş müzakereci görevini yürütmekle görevlendirildi. yirmi dokuz Haziran iki bin beş tarihinde Türkiye için müzakere çerçevesi belgesi ve ilgili diğer belgeler yayınlandı. otuz Temmuz iki bin beş tarihinde Türkiye, Avrupa Birliği ile ilişkilerin hukuki temelini oluşturan Ankara Antlaşması'nı bir Mayıs iki bin dört yılında Avrupa Birliği üyesi olan on ülkeyi kapsayacak şekilde genişleyen ek protokolü imzaladı. üç Ekim iki bin beş tarihinde Lüksemburg'da alınan kararla Avrupa Birliği Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini başlattı. yirmi Ekim iki bin beş tarihinde üyelik müzakerelerinin ilk e, e, aşamasını oluşturan tarama süreci bilim ve araştırma alanında düzenlenen tanıtıcı tarama toplantısıyla başlandı ve tüm fasıllardaki tarama toplantıları on üç Ekim iki bin altıda tamamlandı. dokuz Kasım iki bin beş tarihinde sekizinci ilerleme raporu yayınlandı. yirmi Ocak iki bin altı tarihinde Türkiye, Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik yeni planı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'a sundu. Bu planda Türk limanlarının Rumlara açılması karşılığında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan izolasyonun kaldırılması istendi. yirmi altı Ocak iki bin altı tarihinde Avrupa Konseyi katılım ortaklığı belgesini yayınladı. on iki Haziran iki bin altı tarihinde Lüksemburg'daki hükümetler arası konferansta bilim ve araştırma faslı açıldı ve Türkiye'nin gerekli kriterleri yerine getirdiği belirterek bu fasıl aynı toplantıda kapatıldı. otuz bir Temmuz iki bin altı tarihinde komisyon Türkiye'ye sağlanan mali yardımları iki bin yedi iki bin on üç döneminde katılım öncesi mali yardım aracı adı verilen yeni bir tek bir çerçeve mekanizma kapsamına aldı.
sekiz Kasım iki bin altı tarihinde ilerleme raporu yayınlandı. dokuzuncu ilerleme raporu yayınlandı. Komisyon e, imzalanan e, ek protokole karşın limanların ve havalimanı, hava, havaalanlarının Kıbrıs Rum kesiminin kullanımına açılmadığı tespitinde bulundu ve Türkiye'ye on dört on beş Aralık'taki Liderler Zirvesi'ne kadar süre verdi. on üç Kasım iki bin altı tarihinde Avrupa Konseyi İstanbul'un iki bin onda Avrupa Kültür Başkenti olmasını onayladı. <coughs> on bir Aralık iki bin altı tarihinde Avrupa Birliği Genel Sek-, Genel İşler Konseyi'nde Türkiye'nin ek protokole ilişkin tahammülleri yerine getirmediği için sekiz fasıl e, başlığın açılmayacağını ve hiçbir faslın kapatılmayacağını kararlaştırdı. on beş Aralık iki bin altı tarihindeki Brüksel Zirvesi'nde Genel İşler Konseyi'nin önerisi aynen kabul edildi arkadaşlar. yirmi dokuz Mart iki bin yedi tarihinde işletmeler ve sanayi politikaları faslı açıldı. on yedi Nisan iki bin yedi tarihinde Türkiye'nin Avrupa Birliği müktesebatına uyum programı açıklandı. yirmi altı Haziran iki bin yedi tarihinde istatistik ve mali kontrol faslı açıldı. altı Kasım'da ise ilerleme raporu yayınlandı. onuncu ilerleme raporu yayınlanmış oldu. on dokuz Aralık'ta e, tüketicinin ve sağlığın korunmasıyla Trans Avrupa fasılları açıldı. yirmi altı Şubat iki bin sekiz tarihinde Avrupa Konseyi katılım ortaklığı belgesini yayınladı. on iki Haziran'da şirketler hukuku ve fikri mülkiyet hukuku fasılları açıldı. beş Kasım iki bin sekiz tarihinde ilerleme raporu yayınlandı. on sekiz Aralık'ta sermayenin serbest dolaşımı ile ilgili bilgi, bilgi toplumu ve medya fasılları açıldı. Ee, beş Aralık iki bin sekizde otuz bir Aralık iki bin sekizde A B müktesebatının üstlenilmesine ilişkin Türkiye Ulusal Programı yayımladı. on Ocak iki bin dokuzda da Devlet Bakanı Egemen Bağış A B makamları ile yapılacak tüm üyelik müzakerelerinde baş müzakereci görevini yürütmekle görevlendirildi. otuz Haziran iki bin dokuz tarihinde vergilendirme faslında fiili müzakereler açıldı. on dört Ekim tarihinde ilerleme raporu yayınlandı. on birinci. yirmi bir Aralık iki bin dokuzda çevre faslında, faslında fiili müzakereler açıldı. otuz Haziran iki bin onda gıda güvenliği faslı açıldı. dokuz Kasım iki bin on tarihinde ilerleme raporu yayınlandı. on üçüncü ilerleme raporu yayınlandı. on iki Ekim iki bin on birde on dördüncü ilerleme raporu yayınlandı.
on Ekim iki bin on iki tarihinde on beşinci ilerleme raporu yayınlandı. on altı iki bin on üç tarihinde on altıncı ilerleme raporu yayınlandı. Arkadaşlar yani şunu görüyoruz, artık farkındaysanız fasıllar falan açılmıyor. Ee, bu dönemden itibaren sürekli e, Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkilerinde ilerleme raporları yayınlandığı bir dönem. Başka bir gelişmeler de olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Haziran iki bin on ile Ekim iki bin on üç arasında Türkiye'nin katılım müzakerenin tek bir başlık bile açılmadı. otuz beş başlık arasında yalnız on üç başlık açıldı. Sadece bir başlık kapandı. beş Kasım iki bin on üç Brüksel Zirvesi'nde Avrupa Birliği Konseyi bölgesel politikalar başlığını açmasıyla ilişkiler yeniden rayına oturtulmaya çalışıldı. Aralık iki bin on üç tarihinde Türkiye-Avrupa Birliği arasında kabul anlaşması imzalandı. üç ve üç yıl içinde Türkiye vatandaşlarına uygulanan A B e, Schengen vizesinin kaldırılmasıyla sonuçlanması beklenen bir, bir vize liber, e, liberalizasyonu yol haritası devreye girdi. sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde ilerleme raporu yayınlandı. on yedinci ilerleme raporu yayınlandı. bir Ekim, e, Ekim iki bin on dörtte Avrupa Birliği Bakanlığı Türkiye'nin yeni bir A B stratejisi başlığı belge yayınladı. Strateji çerçevesinde Haziran iki bin on beşte kadar olan dönemi ve iki bin on beş iki bin on dokuz dönemini kapsayan iki aşamalı bir eylem planı hazırlandı. Eylem planında Kasım iki bin on itibariyle operasyonel hale geldiğini görüyoruz. Zaten iki bin on beşten sonra baktığımızda fasıllar tamamen bir iki fasıl dışında fasılın açıldığını söyleyemeyiz ve Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri özellikle iki bin on altıdan itibaren tamamen dondu arkadaşlar. Ve ayrı bir konuya geçtiğini söyleyebiliriz. Özellikle göç, göçle ilgili geri kabul anlaşması imzalandı. iki bin on altının Mart'ında geri kabul anlaşması göçle ilgili konulara değindiğini görüyoruz. Kısaca Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri bu kadar. Artık dönemi de bitirdik. Size sınavda başarılar dilerim. Kolay gelsin.